Tamam ben vuruyorum. Oğlum ben çekemiyorum ki. Hem şut çekeceğim hem telefona bakacağım. <laughs> Umut'a geliyordu.
Oğlum o ne lan? Dur dur.
Çivi.
Bir de bastı ya. Bastı ölürüz orada.
Evet.
Sen bir yeri yakma.
Oğlum kimse tutmuyor ki telefonu.
Tekrar.
<laughs>
Tekrar tekrar.
Ya. Oha.
Vur vur kafa vur.
Oha.
Ya
Sen vurma Umut. Oh son anda. Efe gaza geldi vurdu. <laughs> Efe gaza geldi. Umut bana at Umut. Uf Umut bana at. Evet.
Damar GG. Damar GG. Ver ver ver. Emir topu da çeksene. <laughs> Topu da çek arada.
Oğlum ne yapayım? Kimse çekmiyor ki. Tek ben çekiyorum. Bir de vurmaya çalışıyorum.
Topu çek. Güzel.
Oha. Umut dikme.
Enes Cansın.
<laughs> Rahmetli kafa vurmayı severdi. Bırak. Umut tam önüme salsana.
No, no.
Oğlum ne hızlı vuruş o. Oha. Evet. Bu sefer kameraman yine benim. Umut Efe. Bu sefer ben vuracağım. Bu sefer ben vuracağım. Tamam. Çekemiyorum oğlum. Bir taraftan vurmak bir taraftan çekmek zor geliyor. O. Umut kamera tutar mısın? Bir kere de ben vuracağım.
Bak burada nasıl o röveşata.
Rövaşata. Gördük rövaşatayı.
Enes Johnson.
Evet. Vurduk topa. Max bu kadar vurabiliyor. Benim kamera var, hep topa vurmaya çalışıyor.
Oha ananı.
Aha geliyor. Allah! Tamam, çok sert olmadı. Umut vur bakalım.
Ayağım. Ayağım büküldü.
Bak bak topu çek topu. Gitmedi ya.
Ben vurdum.
Efe abi vurdu be.
<laughs>
Niko onu vurdu ve dört.
Evet. Abi top çok gitmiyor. Hayır. Ah, tamam kaçmadı. Efe bazen top...
Basket attı. Şöyle geçti.
Tamam. Basket atmaya çalışalım mı lan? Basketbol oynayalım mı? Ah be. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Wow. Ayağım çok acıyor.
Yeah. Evet. Efe'yi çekiyorum.
Roblox'taki elma.
Kaçmadı.
Kim vurdu ona?
Ben. Hayır. Arkadaşlar geliyor. <laughs> Son anda tuttum. Bak sizi kurdum he. <laughs> Terlik vs terlik vuruşması. <laughs> Efe'nin terlik orada. Uy.
Bekle.
Vuramadım zaten. Küfür etme.
Elma nerede? Elma.
Elma nerede?
Bu elma neredesiniz?
Umut kafayı vur. Top nerede ki? Kaçtı mı? Yok. Of. Aha. Evet ben vuracağım. Umut bu sefer sen vuruşumu çeker misin? Ben çektim seni. Bu sefer sen çekmeye başla. Evet. Şimdi nasıl kaleye sokulur izleyin.
Benim lan ben.
Arkadaşlar.
Elini şöyle yapan vardı ya bir yanda. Noel miydi? Hani Ha Noel.
Top bende.
Oy! Evet. Enes Cansi. Du, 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 du. Evet, top şuradan geldi.
Uğur bırak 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 bırak. Bırak. Ağzını sıçayım.
TikTok videosu çekiyorum sanki. O. Uy! Top şuradan geldi yine. Güneş batımında oyun oynuyoruz. Ay şuradan gelecek şöyle. Sonra şöyle. Güneş şöyle gelecek böyle. Uy! Oğlum top güneş batımından geldi lan.
Benim olsa.